Merhabalar YeryüzüTV izleyicileri. yirmi altı Mayıs Cuma günü saat on dokuz kırk beş tekrar yeni bir Dünya Bülteni, haftanın son Dünya Bülteni ile karşınızdayım. Haftanın sonuna gelmiş olduk. Bu hafta sonu kritik bir seçim var. Hemen herkesin gözü seçimlerde. Haliyle dünyayı çok fazla izleyen, takip eden yok. Ama dünyada gelişmeler de birbirinden yoğun bir şekilde, hızlı bir biçimde devam ediyor diyelim ve hemen gündemimize geçelim. Aslında dışarıdan çok duymayı, duyma imkanınızın olmadığı bir haberle başlayayım. Ukrayna'dan Türkiye'ye ilk cenaze geliyor. İlk cenazeden kastım ne? Orada bir paralı asker. Ukrayna saflarında o neonazilere yardım veya Batı'nın finansmanı üzerinden bir şekilde gitmiş. İsim cisim vesaire yok. Ancak bir askerin, bir paralı askerin e, Ukrayna'da öldüğü ve Rusya tarafından Kiev rejimine teslim edildiği açıklandı. Nerede ölmüş? Bahmut'ta ölmüş. Bahmut neresiydi biliyorsunuz. Son altı ay yoğun çatışmalarda geçen ancak sekiz aydan beri çatışmaların devam ettiği küçük bir kasaba aslında Bahmut. Eski ismi Armstrong. Ancak burada devam eden çatışmalar sekiz ayın veya yoğunluklu bir biçimde devam etmesinin altı buçuk ayın sonunda son buldu bu hafta başında. Gerçi Ukrayna hala buranın e, kendi kontrolünde olduğunu söylüyor. En azından e, buna kaybettiğini hiç açıklamadı. En son Rusya'nın burayı kontrol altına aldığı açıklamasını yalanlamıştı. Ancak tabii e, Ukrayna kabul etmese de kentin Rusya'nın kontrolüne geçeli aşağı yukarı bir hafta olduğunu biliyoruz. Buraya bir e, esir takası yapıldı. Bugün esir takası ardından da e, iki paralı asker, birisi A B D'li, birisi Türk, e, Ukraynalı yetkililere, Kiev yetkililere, Kiev yönetimine teslim edildi. E, Rus güçleri tarafından bölgedeki, tabii bölgede bir başka beklenti daha var. Batı kanalından bir saldırı yapılacağı söyleniyor. Ukrayna ordusunun bir saldırı başlatacağı söyleniyor. E, hafta başından bu yana hani birkaç defa söylemiştim, e, ona ilişkin bir gelişme daha var. Ukrayna'nın karşı saldırısı başlığı. Podolyak önceki gün yaptığı açıklamada Ukrayna'nın üç gün önce karşı saldırıya başladığını söylemişti. Yani buradan götür, götürürsek pazartesi günü, geçtiğimiz pazartesi günü Ukrayna'nın karşı saldırıya başladığını açıklamıştı. Podolyak, Zelenski'nin baş danışmanı. Ancak bugün Zelenski'nin bir başka danışmanı daha bir açıklama yaparak dedi ki Igor Savchenko, saldırıya ilişkin bir başlangıç aşamasında değiliz. Batı'dan gelecek destekleri bekliyoruz. Bu destekler bize teslim edildikten sonra saldırıyı başlatacağız dedi. Yani iki baş danış, bir baş, daha doğrusu danışman, baş danışman yalanlamış oldu. Zaten ben söylemiştim, sahada bir büyük taarruza geçildiğine ilişkin işaret, iz vesaire yok. Böyle bir şey olursa da elbette konuşuruz, duyururuz demiş idim. E, tabii bu gelişmeler yaşanırken Ukrayna Genelkurmay Başkanı Zaluzhny'den hala haber yok. Zaluzhny aşağı yukarı iki iki buçuk haftadan beri kayıp. E, öldü, yaralandı vesaire söylendi. Ukrayna kaynakları kimi videolar yayınladılar Zaluzhny'ye ilişkin, ancak bu videoların daha önce çekildiği ortaya çıktı. Zaluzhny nerede henüz bilmiyoruz ama muhtemelen birkaç gün içerisinde ortaya çıkar. Tabii şimdi Ukrayna Savaşı devam ederken bir başka gelişme buradaki Batı'nın Ukrayna'ya verdiği destek ve özellikle F on altılar günlerden beri, uzun zamandan beri hatta konuşuluyor. Biliyorsunuz A B D önce vermeyeceğiz dedi, ardından verebiliriz dedi. En sonunda önceliğimiz F on altılar haline geldi açıklaması yaptı. Şimdi Newsweek'te bir haber var. Newsweek der ki F on altı verilirse Kiev öncelikle Kırım'ı vuracak seyir füzeleriyle diyor. Tabii şimdi A B D'den de buna bir ses var idi biliyorsunuz. A B D sözcüsü böyle bir durumda kendilerini destekleyeceklerini, Kırım'ın vurulmasına ilişkin bir itirazların olmadığını açıkladı. Aslında daha önce, ondan hemen öncesinde böyle bir saldırıyı desteklemeyeceklerini, A B D'nin buna izin vermeyeceğini de açıklamıştı Washington diyelim. Asya, Asian Times'da bir haber var. O da Batı'nın Kiev'e F on altı vermesi halinde de bu F on altıların iki bin öncesi sürümler, iki binde kısmi modernizasyona uğramış sürümler olacağını yazıyor. Bu konuda net bir bilgi yok sonuçta ama gelen işaretler F on altıların daha geri versiyonları olacağı yönünde. Şimdi buna başka buna ilişkin bir diğer açıklama A B D Genelkurmay Başkanı'ndan geldi. Mevcut başkandan tabii, yani önümüzdeki süreçte değişecek. Senato'ya sundu Biden daha sonraki Genelkurmay Başkanı adayını, ancak Senato'daki oylamadan sonra Genelkurmay Başkanı belli olacak ama mevcut Genelkurmay Başkanı Mark Milley dedi ki F on altılar birer mucize yaratacak silah değiller, mucize beklemeyin Ukrayna'ya F on altı verirsek dedi ve ekledi. Bunlar pahalı oyuncaklar, bu pahalı oyuncakların verilmesi savaş sahasında çok büyük değişiklikler yaratmayacak. En azından mucize değil demiş oldu. Ee, bir diğer başlıksa bu yine bu F on altılar baş üzerinden e, A B D Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaparak Hollanda ve Danimarka'nın e, Ukrayna'daki Ukraynalı pilotlara verilecek F on altı eğitimlerinden sorumlu ülkeler hale getirdiği, getirildiğini e, açıklamış oldu. Bu esnada da elbette bu biraz önce bahsettiğim Kırım açıklamasına ilişkin Rusya'dan A B D'ye bir protesto notası verildi. E, Sullivan'ın e, Kırım'a saldırıya karşı çıkmayacaklarına ilişkin açıklamasından bahsediyorum. Bir diğer gelişme tabii barış, yani iki ülkeyi, Ukrayna, daha doğrusu Ukrayna sahasında Doğu ve Batı arasında devam eden, Rusya ve Batı arasında devam eden savaşın durdurulmasına ilişkin kimi barış girişimleri de devam ediyor. Bunlardan bir tanesinin Brezilya liderinden geldiğini daha önce ben aktarmıştım size. Bugün tekrar bir görüşme yaptı Putin ile Lula. Putin diyaloğa açık olduklarını, görüşmelere kapalı olmadıklarını söylemiş Lula'ya da. Güney Afrika'nın da böyle bir girişimi var biliyorsunuz. Onlar da kısa süre içerisinde hareket edecekler. Geniş bir e, liderler bütünüyle, Afrikalı liderler bütünüyle beraber Afrika Birliği'nin üye ülkelerinden bir ziyaret gerçekleşecek. Hem e, Moskova'ya hem Kiev'e diyelim. Tabii Avrupa'da başka bir tartışma yaşanıyor. Rusya'nın dondurulmuş varlıklarını ne yapacağız meselesi. üç yüz milyar dolarlık bir servetini dondurmuştu Avrupa savaş başlamasının hemen ardından ilk yaptırımlarla. Buradan elde edilen karın Kiev'e verilmesinin görüşüldüğü açıklandı. Buradan elde edilen gelir Kiev'e verilecek de bu para ne olacak kısmına ilişkin herhangi bir açıklama yok yani. Rusya'nın üç yüz milyar dolarına çöktünüz ve Rusya ile derin bir ticaret bağınız var. Bunun bir bedeli mutlak mutlak, mutlak ki en, en sonu olacak diyelim e, Batı dünyası içinde. Şimdi bir diğer gelişmeden dün bahsetmiştim. Şoygu e, Belarus'a geçti diye, keza hemen ondan bir gün önce de zaten e, Polonya eski Savunma Bakanı e, Belarus içerisinde bir darbe düzenleyeceklerini ve kendilerinin, yani daha, daha doğrusu darbe gerçekleşeceğini, kendilerinin de bunu destekleyeceğini söylemişti. Bunun Türkçesi darbe düzenlemeye çalışacağız demek. E, ben Şoygu'nun geçişini buna bağlamıştım. Ancak e, öyle değilmiş veya en azından tek başlık o değilmiş. E, bugün Rusya'nın Belarus'a verdiği taktik nükleer silahlarında ülkeye ulaştığı açıklandı. Biliyorsunuz e, Avrupa Ukrayna'ya nükleer silah verme gibi kartları açtıktan sonra Rusya da Belarus'a taktik nükleer füze konuşlandırma kararı almıştı. Şimdi o karar hayata geçmiş oldu büyük oranda diyelim. Tabii şimdi e, başka gelişmeler de var dünyanın başka noktalarında. Ne bunlar? Hemen devam edelim. Ee, Sırbistan başlığı ki kapağı da yazmıştım. Sırbistan ordusu Kosova sınırına Konuşlandı. Bugün Sırp Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının ardından konuşlandı derken evet, alarm durumunu yükselterek saldırıya hazır bir pozisyonda konuşlandığı açıklandı. Kosova ile Sırbistan arasında çok, yani Sovyetler Birliği'nin çözülmesi, Yugoslavya'nın dağılmasından bu yana devam eden bir dizi sorun var. Batı özellikle burada ciddi bir role sahip e, bu sorunun devam etmesi başlığında. Şimdi son gelişme ne, niye gerildiler diye sorarsanız Kosova'da bir yerel seçim yapıldı. Kosova'daki yerel e, seçim esnasında Sırplar bu seçimi boykot ettiler. Zira burada bir dizi sorun var idi. O sorunların çözülmesinden önce bir seçim yapılmasına karşı çıktılar. E, buradaki belediye başkanlarının yemin törenleri bugün yapılacaktı. Tabii şimdi belediye başkanları seçildi ama yani seçime katılım yüzde üç, yüzde üç. yüz kişiden üç kişinin seçime katıldığı bir seçim sonucundan bahsediyoruz. Pardon, yine gitti StreamYard. Çözeceğim bunu, çözeceğim önümüzdeki hafta umarım. Tabii Batı için dert değil seçimlere katılımın yüzde üç olması. Zira sonuçta Batı'nın istediği adaylar seçiliyor ama yani yüzde üç, yüzde doksan yedinin sandığa gitmediği bir seçimden bahsediyoruz. Bunun üzerine bu belediye başkanlarının tanınmasının talep edilmesi üzerine yerel halkla Kosova güvenlik güçleri arasında uzun süre bir arbede yaşandı. E, tabii bu baskılar dünyası üzerinden Sırbistan bir açıklama yaparak biz e, bunlara daha fazla boyun eğmeyeceğiz diyerek Kosova sınırına Sırp ordusunu konuşlandırmaya başladı. Şu an birlikler sınıra doğru hareket ediyor. Gün, gece içerisinde yeni gelişmeler olursa onları da aktaracağım elbette. Tabii Kosova uluslararası hukuka göre aslında bağımsız bir devlet değil bu arada. Sırbistan'ın bir parçası. Ancak e, Yugoslavya'yı parçalayan NATO o bombardıman esnasında e, Kosova'nın ayrılma sürecinde yarattı. Orada halihazırda batılı askerler konuşlu ve bu konuşlanma süreci ciddi bir sıkıntı yaratıyor bölge için. Ama dediğim üzere Batı bunu dert etmiyor. Zira sonuçta Kosova yönetimi Batı'nın istediği bir yönetim. Sırbistan'da ise kimi sorunlar yaşıyorlar. O yüzden yüzde üç katılımla seçilmiş belediye başkanlarını destekler Batı. E, tıpkı Türkiye'de Erdoğan'ı Batı'nın istemediği yalanı gibi. Oysa Batı Erdoğan'ı her türlü istiyor Türkiye'de. E, o ayrı bir tartışma tabii. Ona bu programda girmeyeceğiz. Onu tartıştığımız iç politika programlarımız var diyerek devam edeyim. E, biliyorsunuz bir Avrasya Ekonomik Topluluğu görüşmeleri devam ediyor e, Moskova'da. Putin bir de buna e, öneri getirdi. Bir kredi derecelendirme kuruluşu kurmamız gerekiyor. Bizim bölgesel yatırımların organizasyonu ve bunların daha sağlıklı yürümesi için demiş oldu. Bir diğer gelişme, bir diğer e, ki önceki gün duyurmuştum. E, Güney Kore ile A B D arasında bir askeri tatbikat. Bu iki ülkenin e, tarihlerinde gerçekleştirdikleri, birlikte gerçekleştirdikleri en büyük askeri tatbikat. Bunun birinci aşamasının sonlandığı açıklandı.
E, A B D tekrar Güney Kore üzerine bir e, hegemonyasını güçlendirme operasyonu yapıyor bu anlamda. Son bir ay içerisinde imzaladıkları anlaşmayla Güney Kore'nin tüm e, limanları da açılmış oldu. A B D'ye keza A B D buraya bir de nükleer denizaltılar konuşlandırmayı taahhüt etti. E, tabii Kuzey Kore buna çıldırıyor bu anlamda, A B D'nin bu kadar dibine gelip nükleer konuşlandırmasına. E, Kuzey Kore'ye ilişkin de Rusya'dan bir açıklama geldi. Rusya bir açıklama yaparak dedi ki e, Kuzey Kore eksiksiz bir balistik ve seyir füzesi serisi geliştirdi. Bunları kullanıma hazır hale getirdi açıklaması yaptı. E, tabii bir diğer gerilimse bu bölgeden e, kısmen uzak bir coğrafyadan. Ha, Güney Kore demişken son e, başlığını vereyim Kore'nin. Kiev'e top mermisi vereceği açıklanmıştı Güney Kore'nin. Rusya bunun üzerine demişti ki arkadaş siz öyle bir şey yaparsanız biz de Kuzey Kore'ye silah veririz. Güney Kore bunun üzerine geri adım atmış. Aman biz öyle bir iş yapmayacağız demişti. Yeni bir açıklama geldi. Evet, görüşüyoruz e, Kiev'le ama henüz e, Batı'da çıkan haberlerin yalanlayarak henüz bir teslimatımız veya silah verme gibi bir kararımız yok dedi Güney Kore Devlet Sözcüsü e, diyelim. Bir diğer gerilimli başlığımız bizim İsrail-Lübnan hattı biliyorsunuz. Daha doğrusu İsrail'in Orta Doğu ülkeleriyle sıkıntısı. İsrail Genelkurmay Başkanı önceki gün bir açıklama yaparak demişti ki biz İran'ı vurmak zorunda kalabiliriz. Buna ses Lübnan'dan geldi. Nasrallah Hizbullah'ın e, lideri. Yani bizdeki Hizbullah'la Lübnan Hizbullah'ın hiçbir biçimde kıyaslamayın. Hiçbir alakaları yok. İsimleri dışında hiçbir benzerlikleri yok. E, o yüzden iki örgütü kıyaslayıp da böyle bir şey demeyin. Hizbullah dünyada İsrail'i Kara Savaşı'nda yenmiş tek örgüt. Tek başına yendi İsrail ordusunu. İsrail ordusu iki binde ve iki bin altıda Lübnan'dan çekilmek zorunda kaldı. Bu büyük bir e, güçten bahsediyoruz Lübnan Hizbullah derken. E, bir uyarı yaptı İsrail'e. Siz böyle bir saldırı girişiminde bulunursanız başınıza büyük dert alırsınız dedi Nasrallah tam cümleyi. Küçük bir hata yaparsanız böyle bir saldırıya gerçekleştirmekle sizi bitireceğimizi biliyor olmanız gerekiyor dedi Nasrallah diyelim. E, son bir haber verip bülteni kapatayım. E, Peru'da Avrupa'ya gitmek üzere bir dizi kokain yakalandı. Daha kritiği, yani Latin Amerika'dan uyuşturucu ticareti elbet biliniyor. Ancak buradaki e, kritik başlık bu paketlerin üzerinde Gamalı Haç ve Hitler posterleri var. Yani e, Batı'da yükselen neonazizmi, bu neonazizmin finansmanı gibi bir dizi sorunu e, hep anlatmaya çalıştım. iki bin on dörtten beri Batı'da hızlı bir biçimde neonazizmi yükseltmeye çalışıyorlar. Bu özellikle Türkler için de. Yani şimdi Türkiye bu işi çok ciddiye almıyor ama e, insanlarımız vahşi, en vahşi yöntemlerle yakarak veya boğularak öldürülmeye başladığında ne yazık ki biz Batı dünyasının yükselttiği neonazizmin acısını en fazla çeken ülkelerden biri olacağız. Çünkü yükselen neonazizm evet bizi, Afrikalıları, Asyalıları vesaire hep beraber vuracak. Yani doğrudan beyaz Avrupa ırkı olmayan bütün ırklara saldıracaklar. Nitekim Ukrayna'da bunun acısını Türkiye çok çekti. Biraz önce anlattım bir dizi gelişmeyi ama önceki gün Ukrayna Türkiye'nin mavi akımını vurmaya çalıştı. Daha öncesinde e, insanları camide öldürmeye çalıştı. Keza sınır dışına çıkmaya çalışan pek çok insan da Türk oldukları için çıkamamıştı savaşın başlangıç döneminde. Neonazizm, e, ırkçılık dünyanın her yerinde başa bela. Batı'da yükselense en çok bizlerin ve Afrikalıların başına bela diyeyim. E, bu haftayı kapattık. Önümüzdeki haftayı umarım güzel haberlerle başlarız. Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Umarım e, cehennemin kapılarının kapandığı bir, tabii böyle dedim Sinan Oğan gibi çark edecek bir tip değilim ben, e, diyelim. Pazartesi günü güzel haberlerle tekrar görüşmek üzere. Hafta sonu içinde bir program yapar isek eğer e, onun ilişkin duyuruyu da elbette yaparım ama e, zannetmiyorum. Zira pazar günü seçim günü hepimiz oturup seçimleri izleyeceğiz gibiymiş gibime geliyor. Hoşça kalın. E, Pazartesi günü görüşmek üzere.